Evet çocuklar, bakın Niloya ile kum oyunu oynamaya geldik. Bakın ne kadar güzel bir kum varmış burada. İşte nereye geldik? Van Gölü'ne geldik. Hemen Niloya'ya dönelim. Niloya nasılsın? Kum oynayalım mı biraz? Liza gel bak. Niloya seninle kum oyunu oynamak istiyormuş. Ne kadar güzel bir kum varmış burada. <laughs> Liza ne yaptın? Şaşkın.
Ama basıyor.
Niye basıyorsun? Hayır, çekil oradan. Benle Niloya oynayacağız.
Aa, bir şey buldum.
Bakın çocuklar. Hadi, hadi Liza.
Ama elim kirleniyor.
Bak bir şey olmaz anneciğim. Çocuklar bakın. Evet, şöyle gösterelim Liza. Liza'nın ağzı hep şeker olmuş. Liza ne hale soktun ağzını? Hadi Niloya. Niloya'nın üstüne biraz kum dökelim Ahmet Enes. Hadi gelin.
Ayaklarına.
Evet, ayaklarına dökelim. Liza çünkü kumla oynamayı çok seviyor. Evet. Aa, Niloya bütün kumun içine girdi. Niloya. Niloya ne hale geldin sen Niloya? Ahmet Enes ne yaptınız? Çocuklar görüyor musunuz? Bakın avuçlarımda kum var. Şöyle göstereyim, ne kadar güzel bir kum. Sinan sen de oynasana. Çok rahatlatıyor insanı. Hadi. Hadi bir tane kumdan kale yapalım çocuklar. Bütün kumları alalım.
Alalım.
Alalım bütün kumları. Hadi kumdan bir kale yapalım.
Kale.
Ahmet Enes Nilo'yu çok kirletme ama. Niloya bize lazım. Yazık, Niloya'nın gözüne kum koyuyorlar. Çocuklar yetişin. Evet. Ben bir kepçeyim şimdi çocuklar. Aa, kepçe geldi. Kepçe geldi.
Anne.
Ama Liza sen hep bozuyorsun.
Ama bozuyor şakasından.
Şakasından ama böyle yapma, tamam mı çocuklar? Bakın avuçlarım hep kum oldu. Niloya, Niloya görüyor musun Liza bana neler yapıyor? Niloya hadi gel kurtar beni. Liza çekil oradan. Hayır, oyunumuzu bozuyorsun sen. Çık oradan. Şaşkın, ben Niloya ile oynayacağım. Hemen Niloya'mı almam lazım. Niloya ne hale soktular seni kuzum. Hadi Liza temizleyelim Niloya'yı. Bir tane kumdan kale yapalım şimdi.
Tamam ya.
Çekil anneciğim oradan. Niloya kum oyunu oynuyor. Niloya havuza geldi.
Ben size kale yaparım.
Daha doğrusu göle geldi çocuklar. Artık Niloya havuzda takılmıyor, gölde takılıyor.
Ben size kale yaparım.
Ne yapacaksın Liza?
Kale yapacağım.
Hadi babası, Liza bize kumdan kale yapacakmış. Tospik, Tospik neredesin?
Yaptım.
Yaptın mı? Ama bu kalenin bayrağı yok Liza, biraz daha yükseltelim.
Tamam.
Aa, Ahmet Enes'in arabasında. Alalım hemen. Nasıl bir arabaymış bu ya çocuklar? Bakın.
Elim kirlendi.
Hemen şöyle çevirelim. Aa, düştü. Liza bu araba işte böyleymiş çocuklar, kuma saplandı. Ahmet Enes araban kuma saplandı. Çıkmıyor çocuklar, bakın. Bütün gücümle arabayı çıkarmaya çalışıyorum.
Anne gerçekten mi?
Aa, çıktı tekrar.
Aa!
Aa, arabanın izleri kaldı içinde. Aa, çocuklar ellerim tırnaklarım hep kum oldu. Bakın çok kirlendi. Hepsi kum doldu. Ne yapacağız? Liza. Bir de şuraya bakalım. Aa. Ne? Niloya. Aa, işte evet, ellerimiz temizlendi biraz. Tekrar gel bakalım. Niloya. Gel bakalım. <laughs> Şimdi bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Ama gelmiyor su. Niloya neredesin? Çekilin çocuklar, siz Ahmet Enes çık oradan. Çok tehlikeli bu. Ahmet Enes bak ayaklarını ıslanır oğlum, ne yapıyorsun sen? Niloya yine ben geldim. Niloya bak avuçlarım ıslandı. Su ister misin biraz, sana deniz suyu getireyim. Olur mu kuzum? Hayır, ben su istemiyorum. Oynamak istiyorum ama. Hadi oynayalım o zaman.
Keşke.
Evet. Aa. Ahmet Enes'le babası burada. Kumla oynarken küçük bir kaza yaşandı çocuklar. Ne oldu burada? Niloya hadi gel bakalım. Nilo'yu temizle Liza. Niloya'mız çok kirlendi. Al eline, kucağına al. Bakın çocuklar. Bakın görüyor musunuz?
Taşlarımızı alalım.
Evet, ben bu kumu çok sevdim çocuklar. Şöyle Niloya'yı kafasına kadar gömelim kumun içine. Evet. Ne kadar güzel bir kummuş ya bu. Bir dahaki sefere Liza kürek getirelim, tamam mı? Evet. Evet çocuklar bakın. Niloya'yı gömdük kumun içine. Ama şimdi çıkaralım, yazık, tamam mı? Evet, çık bakalım Niloya. Evet, çıktın.